Arkadaşlar, Türkan Renkli Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün biraz rahatsızım arkadaşlarım.
Onu ver lan.
Üşütmüşüm. Şimdi annem yemek yapıyor. Sizlere onu göstereceğim. Yahni. Arkadaşlar annem şimdi yemek yapıyor bize. Yahni yemeği. Önce etini koydu düdüklünün içine. Et kavruluyor. Suyu çekene kadar kavrulacak arkadaşlar. Buhardan görünmüyor.
Çekildi mi?
Yok anne, daha çekilmedi. 2 tane soğan doğradı annem. Bir tane biber doğradı. Sivri biber, yeşil. Bir tane domates. Nohut zaten vardı haşlanmış. Ondan koyacak. Domates doğruyor şimdi annem. Annemin ellerine sağlık. Annem yahniyi çok güzel yapar. Eşim annemden yahni istedi bugün. Anne yahni yap da yiyelim dedi. Et alıp geldi. Annem de getir yapayım dedi. Yapalım birlikte yiyelim dedi annem de. Kız kardeşim de kahve yapıyor bize. İkimize. Annem kahve sevmez.
Ne kahvesi yapıyor?
Nescafe.
İçerim, niye içmeyeyim hiç? Onu içerim.
İçer misin Nescafe?
Ee,
He? Nescafe içer misin? Tamam, sana da yapak anne. Annem çok titiz arkadaşlarım. Annem 70 yaşında ama elinden vileda, toz bezi hiç düşmez. Süpürge. Çok temiz annem. Yani herkesin yaptığını da beğenmez. Bu yaşta maşallah annem genç kız gibi. Yürüyüş yapar, kimse ulaşamaz anneme. Yürüyüşte. Maşallah anneme. Şimdi anne soğanını mı katacaksın, yağ mı katacaksın?
Yağ atacağım.
Yağını koyacağız şimdi yahninin. Suyu çekmiştir. Bakalım yahniye. Evet, suyu çekmiş. Sade ondan mı koyacaksın anne?
Abla, enişte
Annem de istiyor kahve.
Hı?
Annem de istiyor kahve.
Yemeğini yapsın da öyle yemeğini yapsın.
Hem yapar hem içer ya. Yağını koydu.
Bir dakika.
Şimdi soğanını koyuyor.
Arkadaşlar 2 gündür hastaydım ben. Dün de video atamadım.
Şeker ne kadar anne?
Hasta olduğum için yattım arkadaşlar. Biraz önce biraz kalktım. Gece uyuyamadım. Öksürükten, hastalıktan.
Abla.
Efendim.
Şeker iyi mi eniştem?
Çok. Biraz daha. Az, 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 az. Tamam, yeterli.
Yeter mi?
Böyle arkadaşlar. Kız kardeşim şimdi Türk kahvesi yapıyor. Eşim Türk kahvesi istedi. Nescafe sevmiyor o.
Merhaba arkadaşlar.
Anne selam ver.
Merhaba kızlarım.
Kızlarım, oğullarım, yavrularım.
Kızlarım, oğullarım. Yavrularım, Allah'a emanet olun. Dolapta taksiyi değneği kızım, tencerede. Mahalle mi?
Şey, yüzük çorbası. Akşam
Dün arttı ya.
Ha, doğru.
arttı. Onu da kapat.
Dün Yusuf çorbası yapmışlardı. Ondan biraz artmış. Onu da dolaba koymuşlar. Annem onu soruyor arkadaşlar. Kız kardeşim de evine bakmaya gitti, diğer kız kardeşim. Ne var ne yok. İkinci depremden sonra gitmedi. Son depremden sonra bakmaya gitti evine. Annem hem yemek yapar hem fırın siler. Öyle titiz annem yani. Elinden bez düşmez.
Ne olacak?
Çok temiz bak. Hem siler hem yapar.
Hem silerim hem yaparım. Hem oynarım hem gülerim, değil mi?
Bakmasın.
Yani annem de böyle arkadaşlar.
Evet.
Alışkanlık. Bırakamıyor.
Hareket.
Hastalık daha doğrusu. Temizlik hastalığı.
Yani. Senin nerede kızım?
Anne anne dur.
Salça koyup geleceğim bak annem sen. Salça yok.
Var şu alttakinde var.
O iyi değil. Öbüründen koy. O yapalım. Daha şey olmaz da kaynamış bakayım. Daha sonra öyle olur.
Burası da pencere. Dışarıyı göstereyim, avluyu. Eşim de kapıda oturuyor. Kahve bekliyor. Çamaşırlardan görünmüyor ama günlük çamaşır yıkanıyor arkadaşlar. Çünkü ev kalabalık.
Nerede soğukluk orada boğukluk de.
Öyle deme anne.
Anne, anne. Öyle söylenmez.
Kahveler de yapıldı.
Duymadılar, duymadılar.
Kahveler de yapıldı.
Ben şuraya oturuyorum tamam.
Anneme sonra mı yapacağım?
He.
Şimdi soğanın kavrulmasını bekliyor annem.
Kız kardeşim kahveyi götürüyor eniştesine. Buranın da kapısı yok arkadaşlar. Mutfağımızın kapısı yok. Kırılmış. Yaptıramadılar.
Yok.
Daha sonra görüşürüz arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalın. Yemek pişince görüşürüz. Şimdi salçasını katıyor yemeğin.
Az mı geldi ki?
Bakayım. Biraz daha kat anne, beyaz olmasın. Şimdi alışveriş yapmış arkadaşlar. Pazara gitmiş. Eşiyle birlikte. Onlar da burada kaldığı için alışverişe gitmişler. Biraz da gezmeye çıktı dışarıya. Neler almış? Sebze almış. Patlıcan almış, marul, patates. Pazarda ne varsa işte.
8 ekmek yeter mi?
Yeter 8 ekmek. Anca. Hala getiriyoruz kardeşim. Eşim de ekmek almaya gidiyor.
Tamam mı? Kapıyı örtüyorum.
Ört kapıyı.
Nereye geliyor?
Annem de mi gidiyor?
Nereye annen gidiyor? Annen yukarı çıkıyor.
Tamam.
Çamaşır sereceğim.
Tamam.
Sereceğim misin? Arabalar tam orada.
Tamam. Kız kardeşim.
Evinde ne varsa getirmiş arkadaşlar kardeşim. Evine gitti. Evi biraz hasarlı. Korkularından fazla giremiyorlar. Arada bir gidip böyle eşyalarını getiriyorlar işte, yiyeceklerini. Evleri bayağı hasarlı. Korkularından yatamıyorlar. Burada kalıyorlar. Evlerini onarana kadar inşallah bir daha deprem olmaz.
İnşallah.
Burada kalacaklar. İnşallah olmaz bir daha. Kardeşim yaş pasta almış arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Yeşil fırından mı aldı?
Evet arkadaşlar, dedik dolaşalım biraz.
Bu kız kardeşim.
Pazar alışverişi yaptım.
Ellerine sağlık.
Biraz stres atalım dedik.
İyi yaptın.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ellerine sağlık.
Ne var ne yok?
Vallahi biz de yemek yaptık.
Bizler iyiyiz.
Seni bekliyorduk.
İyi. Ellerinize sağlık.
Annem yahni yaptı.
İyi.
Pişiyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
O burada abla, o
Kendinize iyi bakın. Halamın kızı geldi. Davetiye dağıtıyor. Oğlunun düğünü var. Mecbur arkadaşlar. Hepsini hazırlamıştı.
Haydi görüşürüz.
Eşim de kapıda oturuyor. Yemeğimize bakalım. Annem de yoruldu, uzandı. Yemeğimiz de ocakta pişmeye başladı. Biz de kahvemizi içiyoruz. Hadi otur da kahvemizi içelim. Yemek pişince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, kız kardeşim mevsim salatası yaptı.
Para var.
Şu anda her şeyini attı, karıştıracak.
Şeyler vardı, beyazlarım.
Onları yıkadım.
Onları dedim hemen atayım.
Yemek de pişti arkadaşlar.
Yıkandı mı?
Şimdi pilav pişiyor.
He, yıkandı, içeri serdim.
Pilavımız pişiyor.
Şeyle konuştu.
Böyle pasak masak yok ki.
Pirinç pilavı.
Çok iyi. Taşlar.
Anne her yere bir git de gör hele.
Yahnimiz de pişti.
Ben de onu diyorum yani.
Her taraf toz. Nasıl taş? Taşları yerden süpürdü.
Ha.
Her taraf o toz 10 gün silmeyle, her gün silmeyle gelişmez ya.
Yahnimiz pişti arkadaşlar.
10 günde anca geçer. Sil, her gün silmek lazım.
Böyle.
Silmeye bakma olmasın kızım da silinir silinir
Pişti
Taşı
inşallah olur.
yemeğimiz de yahni.
toprağı süpürdük yeri.
Ha he.
Halıları falan kaldırdım işte.
Pilav da pişmek üzere.
O beyazlar dedim küflenmez.
Buhardan görünmüyor.
Attım. Adamlarla konuştu her gün.
He. İnşallah bir şey olmaz kızım. Temizlenir.
Yapılır işi ben şey yapmıyorum, zor silmiyorum.
Salatamız da hazır. Üstüne biraz daha domates ilave etti. Az diye.
Ne diyor adam?
Şey,
Geçebilirsin.
Ya onlar geçebilirsiniz diyor da.
Ya diyor parasını aldığına bakar akıllı kızım. Doğru. Allah bilir onun orası. Sağ ol diyorum Allah.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Türkan Renkli Hayatı'na abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek umuduyla.